Sevgi dediğin kavram çok değişken bir kavram. Sevgi değil mi? Çocuğunu da seviyorsun, eşini de seviyorsun, anneni de seviyorsun, hatta yaratanı da seviyorsun. Hepsinin adına sevgi diyorsun ama içindeki anlam başka. Türkü de bunu sana veriyor. Sende ne eksikse o gün oradan onu alabilirsin yani. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem diyor. Mesela
Sağım yalan, solum yalan. Kim oğlu dediğinden arenim orada vuruldu.
çok güzel.
İnşallah.
Bence tamamdır.
Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor.
Marş gibi çaldıracağız bunu. Marş gibi çaldıracağız bunu.
Bir kez sana bağlanmışım, ben kendimi unutmuşum. Hey aşkın ile kahrolmuşum.
Nimet abla nereye gitti?